A, B, C, D, E, F düzgün altıgeninde bir iç açı 120 derecedir. ED uzunluğu EF uzunluğuna eşit olduğundan EFD açısı 30 derece, EDF açısı 30 derece bulunur. EFA açısının tamamı 120 derece olduğundan burası 30 derece. DFA açısı 90 derecedir. Burası da 90 derece olur. DA köşegenini çizdiğimizde FAD açısı 60 derece ve FAG açısı düzgün altıgenin dış açısı olduğundan 60 derecedir. DGA üçgeninde AF uzunluğu hem yükseklik hem de açıortay olduğundan AF aynı zamanda kenarortaydır. DF uzunluğu FG uzunluğuna eşittir. DG uzunluğu 8 kök 3 verildiğinden GF uzunluğu 4 kök 3 ve FD uzunluğu 4 kök 3 olarak bulunur. 60, 90, burası 30 derecedir. FGA dik üçgeni 30-60 dik üçgeni olduğundan 60 derecenin karşısında 4 kök 3 varsa 30 derecenin karşısında 4 cm vardır. FGA dik üçgenin alanı dik kenarları çarpımının yarısından 4 çarpı 4 kök 3 bölü 2. O da 8 kök 3 olarak bulunur. Doğru cevap C şıkkıdır.